Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 3 Nisan Çarşamba İstanbul Veli Efendi yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet, bugün tek bir yerli yarış programımız var. O da İstanbul Veli Efendi ve 9 koşuluk program var. 92 safkanın yer almış olduğu program. Tabii sentetikler devam ediyor. Eğer yanlış hatırlamıyorsam 2 hafta sonra asıl yarışlar devam edecek, yani başlayacak. Kış at yarışları bitecek. İlkbahar, yaz yarışları sezonu açılacak. Yani İstanbul yine pazar gününe alınacak. İzmir cumartesiye, yani bir yer değişikliği yine olacak. Tabii İstanbul'da da çim yarışları başlayacak arkadaşlar. En azından bunu da söyleyeyim. Tabii yarışlarda bugün yarın programa bakmadan aslında bir bakmak lazım da onlar da başlayacak. Yani yarışlar bayağı bir dolu dolu gidecek arkadaşlar. Zaten Gazi biliyorsunuz Haziran'ın sonuna doğru. Yani bir Gazi hazırlıklara başlayacağız. Artık bundan sonra Gazi adaylarını konuşur gibi hale geleceğiz arkadaşlar. Tabii ki buna da can mı yürek mi dayanır derken biraz da cebi dayanacak. Tabii çünkü ikramiyeler gerçekten oyun birimleri gerçekten çok yüksek. Yani biraz düzgün bir oyun yapalım derken inanın cepten bayağı bir paralar kaçıyor. Yani o yüzden ben sürekli söylüyorum. Dikkat edin arkadaşlar, fazla da oyunlara yüklenmeyin. Hiçbir oyunun garantisi yok. Küçük oyunlarla oynamaya çalışın. Küçük oyunlarla daha riskli tekler atabilirsiniz. Yani illa tek atarken favori atı tek atmanız anlamına gelmez. Ha, kazanırda gözüken yüksek favori at varsa tek bırakın, ona lafım yok. Ama böyle bazı yerlerde 5-6 at, 7 at gibi gözüken yerlerde tuttuğunuz bir safkanı, yani illa favori olmasına gerek yok. 5. at da olur, 10. at da olur. Yani tek atın, yani en azından yazarsa da cebimizden bu kadar para fazla gitmez dersiniz yani. Canınız da yanmaz. En azından gelirse de büyük keyif alırsınız. İşte bak ben böyle bir atı tek attım diye ortalığı birbirine katarsınız yani. İşin gerçeği bu. <clears throat> Neyse, fazla sözünüzü uzatmayayım. <clears throat> Hemen yarış programımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi herkese bol kazançlar, bol şanslar dileğimizi sunalım ve hemen birinci koşudan itibaren startımızı verelim. Evet, günün birinci koşusu saatler 14'ü gösterirken şartlı 4 dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik yarışıyla başlıyor. 10 safkanın yer almış olduğu birinci koşuda ben 8 nolu Anares, bu Luxor temsilcisi Ercan Yıldırım'la start alan safkan çim yarışlarından sonra bir ara verdi. 144 günlük, yani 5 aya yakın bir arası var. Ama çalışmalara muntazam şekilde devam eden bu Tolga Karakartal ekürüsü bayağı hazır gözüküyor ve bu senenin iyi atları arasında zaten geçen sene de bu safkanın tarihteki yarışları da iyiydi. Ben de biraz daha ön plana çıktı. <clears throat> 9 nolu Sopyanea, bir Bushranger temsilcisi Vedat Abiş'e start alan safkan en azından bu aralar toparlanmaya başladı ve safkan iyi gidiyor. Çalışmalar da iyi. Kilo da uygun. Bence buranın da yine iddialı ve şanslı ismi oldu. 9 nolu Sopyanea ve 3 nolu Fefe Tuka, bir Halikarnassus temsilcisi Ali Yıldız'la start alan safkan. Sezona bir kazanarak başladı. Son yarışında bir ikinciliği güzel. Ardından çalışmalarını daha da iyi duruma getiren bu safkan yine bu grubun oldukça şanslı gözüken bir diğer safkanı. 5 nolu Pranayama, bir English Channel temsilcisi olan bu safkanda Ayhan Kurşun'la start alıyor. Yine bu safkanın genel görüntüsü iyi. 8. ölçü almadığım bir isim safkan bu grupta her zaman iddialı koşabilir. Bir de 1 nolu Kandıra güzeli bu Kulo temsilcisi Ali Göçer'i ilave edip bu ayağa 8, 9, 3, 5, 1 olarak geçebiliriz. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı arttırın biraz. Günün ikinci koşusu handikap 15-4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre sentetik yarışı ve 4 ve 9'un ekili olduğu 12 safkanın yer almış olduğu koşuda 5 nolu Yaka Boy, bu Luxor'un güzel temsilcisi Vedat Abiş'le startlı güzel bir form yakaladı. Rakiplerinde oldukça uygun pozisyonda yakalayan. Gerçi birkaç tane güzel rakipleri var ama ben en azından 5 nolu Yaka Boy'u diğer rakipleri oranla biraz daha ön plana tutuyorum. O yüzden ben kazanmasını bekliyorum. Tek olarak önereceğim isim oldu. 5 nolu Yaka Boy Vedat Abiş'le. Günün 3. koşusu 7'li plasenin de başlangıç ayağı olan handikap. 15-4 yukarı Arapların 2000 metre sentetik yarışı. 7 ve 8'in ekil olduğu 9 safkanın yer almış olduğu koşuda 3 nolu Sürgün Kral, bu Baba Mevlüt'ün temsilcisi Ahmet Çelik de bu aralar toparlanmaya başladı ve artık yarış kazanacak kıvama geldi. Tabi aynı şekilde 4 nolu Büyük Güntay, bu Güntay temsilcisi de Özcan Yıldırım'a arka arka ikincilikleriyle ben eşit iki şanslı isim olarak görüyorum. Yani 3 nolu Sürgün Kral ve 4 nolu Büyük Güntay mücadelesi birinciyi belirleyecek gibi gözüküyor. Ben de 3-4 arasında bir yarış bekliyorum. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı bir satış koşusuyla başlıyor. 4 yaşlı Arapların 2000 metre sentetik yarışı ve 12 safkanın yer almış olduğu koşuda bakalım bunların fiyatı nasılmış? 520. 15, 20 herhalde şey pazarlık payı. Bu 7000. Bu kesin sahibi tüccar bunun. <laughs> 7000 lira herhalde bir 500'e düz hesap yaparız ayağına yapıyor herhalde. Bu pazarcı bu. 481. Bir mi oluyor Allah aşkına? Bunu kim 490. Hep bakın dikkat edin. Kusuratlı böyle sağlam bir para yok. Bakın sağlam bu 455 hadi 5 belki indirim yapar. 42 de varmış. <laughs> Neyse herhalde pazarlık payı var bunlar. Neyse günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın ilk ayağında 8 nolu Tolanay. Bu saatın gücü temsilcisi Muhammed Bilgin'le start almış Safkan. Bu aralar iyi gözüküyor. Son 8. ben hiç ölçü almıyorum. Bu grupta tam kendine uygun rakipler var. Çalışmalar da iyi. Ben 8 nolu Tolanay'ı bir tık da olsa ön planda ama 4 nolu Yürekli Poyraz, bu Kaya Yürekli temsilcisi Ayhan Kurşun'da yine güzel performans yakalayan bu safkanda eşit iki şanslı isim olarak görüyorum. Yani 8 ve 4 diğer rakiplerine oranla biraz daha ön planda çıkıyor. Tabii böyle ayakları biraz sürpriz ayağı da olabiliyor. Kimler ilave yapıyoruz? 2 nolu Metafor, 5 nolu Asita ve 12 nolu Baran Reis ilave etmek isteyenlere önereceğim diğer isimler. Önceliğim 8-4, daha sonra 2-5, 12.
Günün 5. koşusu Maiden 4 yaşlı Arapların 1400 metre sentetik yarışına geldik ve 12 safkanın yer almış olduğu bu koşuda bir nolu Cevdet Bey, bu Orçun'un güzel temsilcisi Vedat Abiş'te güzel bir form yakaladı. Artık her geçen gün daha da iyi duruma giriyor. 5, 3, 2 artık bugün sıra nerede? 35 günlük arada da güzel çalışma sergileyen bir nolu Cevdet Bey bende biraz daha ön plana çıkan isim. Altınoğlu Mertat, bir Kazberk temsilcisi Tolga Yıldız'la start alan safkanda yine sentetik başarılı bir ismi. Son iki sentetik yarışında iki tane ikincilik elde ederek bu yarışa fit durumda giren bir isim. Ve bir de 4 nolu Karo Bey'i, bir Hayri Ağa temsilcisi Muhammed Bilgin'le start alan safkanda toparlanmaya başladı. Çalışmalarını hızlandırmaya başladı. Bence bu safkanda bu gruba dahil edip bayağı 1-6-4 olarak geçebiliriz. Ama sürpriz bekleyelim. Kimler olabilir derseniz 10 nolu Aybenizlim, 9 nolu Atarca ve 5 nolu Melih A önerebileceğim diğer isimler. 1-6-4, daha sonra 10, 9, 5. Günün 6. koşusu handikap 16, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetik yarışına geldik. 7 nolu Mr. Baybars, bir My Boy Charlie'nin güzel temsilcisi, oldukça uygun kilosuyla Vedat Abiş'te her geçen gün daha iyi duruma gelen, son ikinciliğinde de burada tabii rakiplerine geçirdi ama ben bugün bu safkanı biraz daha ön plana tutuyorum. O yüzden küçük yarış sevenler için alternatif de olsa bir banko adayım oldu. 7 nolu Mr. Baybars Vedat Abiş'te. Rakip arayanlar da 1 nolu Kando, 2 nolu Altan ve 5 nolu Borrego önerebileceğim diğer isimler. Önceliğim 7, daha sonra 1, 2, 5. Günün 7. koşusunda Adil Tükel adına koşulacak olan bir kısa vade 8-3 yaşlı İngilizlerin 2000 metre sentetik kupalı bir yarışı bekliyor ve 6 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 4 nolu Pitfall. Mendip'in güzel temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor. Çok güzel bir form yakaladı. Son 4 yarışı arka arkaya kazanarak bence bu yarışa da fit durumuna giren bu 4 nolu Pitfall'ın ben kazanmasını bekliyorum ve banko olarak önereceğim Özcan Yıldırım'ı. Günün 8. koşusu handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1300 metre sentetik yarışına geldik ve 10 safkanın yer almış olduğu bu koşuda 8 nolu Rüzgar Kızı bugün temsilcisi bomboş kilosuyla Eray Çizik'le son güzel birincilikten sonra bu sentetikte de başarılı koşmasını beklediğim bir isim. 1 nolu Tek Aşkın bu Kazberk temsilcisi apranti kilo indiriminden de faydalanarak 60 kilo gibi sikletle bu yarışa katılacak olan bu safkanda her geçen gün formunu yukarılara taşımaya başladı. 2 nolu Lucia bu Kazberk'in diğer temsilcisi Görkem Özçelik'te ağır kilosuna rağmen güzel form yakaladı. Bence ağır kilosu tabii ağır kilo her zaman biraz dezavantaj ama Araplar genelde bu açığını biraz kapatıyorlar arkadaşlar. O yüzden dişi de olsa fark etmez. Ben 68 kiloya dişi Arapların çok yarış kazanmış olduğunu gördüm. O yüzden 2 nolu Lucia'ya yazalım. 4 nolu Ulu Arat, bir Ulu Er temsilcisi Berkan Çığla'la start alacak olan bu safkanın son yarışta birincilikle bu yarışa oldukça moralli giren bir isim. Ve son olarak da 6 nolu Cuda, Hisar Bey temsilcisi Ahmet Çelik Böyle kilolara biniyorsa muhakkak bir şey beklentisi var. Safkan'ın son 5.liği de bayağı iyi geldi. O yüzden ben bu ayak için 8, 1, 2, 4, 6 sıralaması vereceğim. Günün son koşusuna Maiden 4 yaşlı Arapların 1400 metre sent yarışına geldik. 12 safkanın yer almış olduğu bugünün kapanışında 5 nolu Olivia. Derhadır temsilcisi Ali Yıldız'la start alan safkan ilk yarışta bir 7. ama ikinci sentlik yarışında dördüncülüğü oldukça iyi ve her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu safkan ben de biraz daha ön planda. Altı nolu Piyanist Gürsu temsilcisi. İşmaççılıkla start alan safkan yine grubun tecrübeli ismi ve sentliği seven bir isim. Her geçen gün daha da iyi duruma gelen bu safkan yine bugünün şanslı. Yine 9 nolu Amalfi Uçanlı temsilcisi olan safkanda Özcan Yıldırım'la yarış hayatına güzel bir ikincilikle başlayan bu safkanda burada da oldukça şanslı gözüküyor. O yüzden 5-6-9 bence hiç ayrımsız. Üçünü yazıp bu ayağa geçebiliriz. Ama 1-2 at daha yazabilir miyiz tay yarışı derseniz 8 nolu Defne Hatun ve 2 nolu Mehmet Bey'i önerebileceğim isimler. Önceliğim 5-6-9, daha sonra 8 ve 2 nolu safkanlar. Hemen şablonumuzu verelim arkadaşlar. Şimdi yani herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın.